Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın üçüncü bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Ben üçüncü bölümü atmayı unutmuşum arkadaşlar. O yüzden pardon. Onu beraber atacağım bu videoyla. En son şöyle bir evimiz vardı. İkinci katını yapmıştık arkadaşlar. İçinde göstereyim hatta evimizin şöyle. Crafting table'larımız, fırınlarımız, burada da yatağımız var arkadaşlar. Her şeylerimiz vardı. Bunu da yanlış koymuştuk. Kıralım hemen arkadaşlar. İkinci katına devam edeceğiz arkadaşlar evin. Herkese iyi seyirler diyorum arkadaşlar. Yine yaz yani evimizi. Sonra ben bu şeyleri koyacağım. Ha uyan. Dur ya, aklımda daha farklı bir şey var. Daha farklı bir şey var üst kata doğru. Üst kata. Ama çok cam gerekecek herhalde yani. Göstereceğim arkadaşlar. Değişik bir şey geldi arkadaşlar aklıma. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ama şöyle bir şey geldi. Şu desek. Bir tane daha koyduk şöyle. Şöyle şöyle eğilelim. Şöyle bir şöyle bir şey var yani aklımda arkadaşlar. Şöyle bir şey. Evet yani böyle bir şey düşünüyorum. Bundan böyle bir şey geçiyor. Böyle bir şey var yani aklımda. Tamam, oldu. Bu tarafın camını hallettik arkadaşlar. Evet tamam. Şöyle koyduk. Yanlış oldu. Şöyle tık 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 tık. Camımız bitti. Ol, olmayacak bir şey yani ya. Neyse. Şöyle hemen şöyle yapalım. Salam ben. Biz en son çit falan koymuştuk. Şuraya bir tane kamp şeyimiz var arkadaşlar. Şöyle hemen çıkalım yukarı. Şurasına baksanız o daha çıkarız. Daha bir bölümü oradan başlatacağım. Tak.
Şöyle aldık oğlum, bunun neden canı yok? Aa, bizim kum toplamamız gerekecek. O yüzden taşımız var mı? Bakayım hemen bir var. Biraz da odun alalım. Ha, odunumuz zaten var. Yanlış oldu. Baya ben şey kastıydım arkadaşlar. Şuradan bir craftingimize tıklayalım. Bir tane çit, çit değil ya, çubuk. Ben şunların hepsini çubuğa dönüştüreyim ya. Çubuk sıkıntısı çekmek istemiyorum. Tamam, şöyle yaptık. Tamam. Taş kürek. İki tane taş kürek yapacağım. Bunların hepsi bitesiye kadar kullanırım. Artık. Hemen şunlara şuradan şunu, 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 şunları şöyle şöyle dursunlar arkadaşlar. Yatalım bir de. Yattık. Şimdi kum alacağız yani. İleriye böyle bir delik deşik edeceğiz arkadaşlar. Kırıldı. Kıralım. Hemen şunları şöyle kırıyoruz arkadaşlar. Şöyle kır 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 kır. Ben sanki boşuna yapmışım ya. Evet, kır kır. Bro. Tamam. Şöyle. Okey. Anladım düşüyorum. Anladım. Bu ne lan? Ha, bir şey demiş. Ah! Zordu.
Hemen şunları kazıyoruz. Abi şuna şuna bir hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklara. Kanka artık ırkçılık sana olmayacak. Kürek de kendime kalsın ya. Kürek de bana kalsın bence yani. Çok yeterli bir şey. Yani iki altmış dört yapıp gidebiliriz. Kanka sen artık yaşayamıyorsun. Oh. Bunları ilk önce ısıtma, ısıtmamız lazım ama. Aa koyun dur. Ben o koyunu öldüreyim. Tuval yapacağım. Sen lazımsın bana kanka. Özür dilerim ama. Bir şeyim var. Tamam. Tuvalimi yapıyorum. Tuvalimi yaptım. Bunu şuraya atmak istiyorum. Olmadı. Şuraya. Ha. Çok güzel oldu be. Tamam güzel. Hey. Köylü ne yapıyorsun abi? Hemen şurası. Bunları şunu da koyalım şöyle. Ayak da var zaten. İstek odun alayım şuradan. İstek odunu da şuna koyayım. Arkadaşlar bence biz bir de odun toplamayalım aslında ya. Biz evin üstüne yapalım, evet, çatısını. Ama envanterimizde falan odun var mı? Yok. Bizim odun toplamamız da gerekecek. Odunlar bitti çünkü neredeyse. Arkadaşlar. Bu bölümü ne yapabiliyorsak yapacağız arkadaşlar. Şurası ortası olsa şöyle. Tamam, şöyle bir kapı yapabiliriz. Bunları da şöyle yaparız. Evet. Şöyle. Burası böyle cam gibi bir yer olacak. Ana ben arkayı yanlış yaptım ha. Bunları kırıyoruz arkadaşlar. Arkası camsız. Arkası full şey olacak.
Camlar da boşuna gitti ya. Şöyle tık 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 tık. Tık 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 tık. Yanlış yapmışız. Cahil işte ya. Şöyle şöyle şurası kapalı olacak herhalde. Öyle mi yapıyordum lan ben? O zaman şöyle yapıyoruz. Burası iki şey oluyor. Tamam böyle. Evet. Şimdi şeylerin pişmesini bekleyeceğiz ama ya. Ne kadar pişmiş? on bir. Burada on iki. Ver abi şunlara. Crafting table'a gireyim. Şunu ben şunları. Camımızı yaptık. Bir tane daha aldım. Bir tane daha yapayım. Tam altmış dört tane levhamız var. Cam. Yetecek ki bunlar ya. dokuz. Hop hop. Hop. Tık. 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 Tık tık. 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 Tık tık. Tık. Tık tık. Oldu. Şunları da şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Hop. Hop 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 hop. Açalım bir şu odunları da al. Ben odun toplayayım ondan sonra ya abi. Balta kırılasıya kadar odun da toplar. Şuraya da şu şuraya üç tane koysak zaten yeter. Üst kat çok güzel oldu ya bence. Cam full. Cam güzel bence. O da şimdilik şurada kalsın. Şu boş eşyaları bir dağıt abi şuraya. Bunlar boş bunlar. Bunlar alacağım, şurada kalsın. Bunlar böyle aldır ya. Bunlar bak. Bunlar kaybolur. Bunlar yapmak biraz zor bence. Bunlar da yanar ya. Pişer bence.
Kendimize bir odun kasalım arkadaşlar. Arkadaşlar neydi? Kanalıma like abone olmayı unutmayın. Tekrardan söyleyeyim. Çünkü abone olmuyorsunuz. Ben neden çekiyorum o zaman bu videoları? Neden abone olmuyorsunuz? Neden? Neden? Kaplumbağa deden yazacaklar şimdi yoruma ya. Neyse. Bu baltalar elimizde, uzun ip elimizde, biz gideriz ormana ve ormana. Tamam. Dur arkadaşlar şöyle. Tık tık tık. Tık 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 tık. Baltalar elimizde. Evin arka tarafından bak hiçbir şeye benzemiyor ama ön tarafından çok güzel bir şey ya. Baltalar elimizde. Şuraları ben bir temizleyeyim. Alayım ben şuraları abi. O ne lan? Alın onların odunlarım varsa ben çevireyim de. Arkadaşlar yani önden çok güzel bir ev yani bu. Kaça bakıyoruz. Bakın sana çok güzel. Ama daha gelişemedik. Aga be. Kapı var mı lan benim hiç kullanmadığım şöyle böyle şöyle şöyle. Yok. Oraya hemen bir oduna çeviş çeviş çevi. Ah. Tamam, kapı yaptım. Yapalım tekrardan şunları da. Şöyle tık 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 tık. Tamam. Şuradan ben bir kapımı da koyayım. Kapı içeriden olsun. Şöyle koyduk. Kapımızı arkadaşlar. Şöyle yatalım. Kalabilirsek. Antı. Evet arkadaşlar. Allah euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuvalet ver bir kankam. Böyle büyük bir resim çıkmaz mı ya? Lan. Vay gitti. Neyse bir şey olmaz. Aa dışarıda yeniden koyun var ki yaparım ki yine. Ben neden şanslıyım ya? Sen ben neden bu kadar şanslıyım ya? Allah bilip veriyor ya. Allah bilip yapıyor ya. Ama ilk önce şeylerimi de almalıyım. Lan tıkla lan lan tıkla.
Allah biliyor yapıyor oğlum. Nerede lan benim şeyim? Tuval. Heh, burada buldum. Tuvale. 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 Oy tam kapladı. Tamam bu oğlum bu bu. Lan oğlum tekne geldi lan. Çok şanslıyız. Çok şanslıyım. Şunları da çevireyim ben. Bunları hemen bir yapıyoruz arkadaşlar yine. elli dört tamam ya. Bir şey daha yaptık bence bunlar. Bir süre daha bizi idare edecektir. Edecektir ya. Çit yapacağım ben. Çit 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 nasıl yapılıyor? Çit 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 çit. Nasıl yapılıyormuş? Çit. Evet. İstek od-, iki stek odunumuzu harcayacağız. Yok lan dur. Bir stek ondan bir stek bundan aldık böyle tiki taka diye yapacağım. Böyle bir stek ondan bir stek bundan bir stek şundan bundan bundan. Pap para pap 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 para pap pap pap. Şimdi elime kaç tane gelirse aldım ya. Anam yanlış koydum. Ana yanlış yaptım ana. Şöyle tık tık tık. İlerleyen zaman mı? Basınç plakası yapıyorum ben bir tane de. Al abi şunu. Basınç plakası. Basınç plakası. Basınç plakası. Ha, tamam. Bir tane aldık. Ben şunu, şunu da bir alayım. Şunun yerine bir koy alayım şunu. Yani güzel bir şey yapacağım ben balkona. Şunu şöyle koyduk. Tamam. Şuraya bir tane de balkonla yaptık arkadaşlar. Şöyle inip şöyle otururuz yani. Ha, ne yapalım ya, ne yapalım. Üst kat ama boş ya. Şu an buraya ben sandık doldururum herhalde. Sandık doldururuz da. Bap, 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 bap. Ha, ilk önce şunları hemen bir şöyle tekrardan koyayım. Şunu koy, şunu koy, şunu koy. Bunu koyma, bu geri gelsin. Şunlar da dursun şurada. Şimdilik. Ne yapacaktım, dur. Ben bir hatırlamaya çalışayım. Hatırladım.
Yedi tane sandık yapılıymış. Yedi tane yedi. Bir tane daha sandık yapayım. Yapayım. Bir tane daha sandık. Eşit olsun yani. Maksat eşitlik. Tamam, bir tanesi de burada zaten. Maksat eşit. Abi ben bir oraya çıkabilir miyim? Burayı da tekerli yapacağım. Sandıklar var. Böyle sandıklar. Şöyle gel. Mesela şöyle çıktım. E çıkarız yani, anlatabilemem. Tamam. Şöyle. Şöyle. Ben şunları da şöyle alalım bir. Arkadaşlar, bölüm ne yapalım? Üstüme envanterimi full boşalttım ya. <clears throat> Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekat. Hop. İnşallah. Selamünaleyküm kanka. Ne yapabiliriz şimdi? Şu ilerlere doğru mu gitsem? Bir şey yok ya, şu, şu taşlık bölge. Şöyle taşlık bölgeye doğru geldim şurada. Oy, burası güzelmiş. İyi. Ama ben meşaleleri alıp geleceğim ya. Meşaleleri alıp geleyim. İyiymiş. Tamam. Bizim evde tam şurada ileride. <clears throat> Ay sesim ne oluyor ya benim? <clears throat> Tamam, düzeldi. Ne düzelmesi abi.
Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Meşalelerimi alayım. Meşalelerimi al, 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 al. Meşalelerim, eh, al meşalelerim. Meşalelerim yo, meşalelerim. Meşa, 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 meşa. Alayım ben. Bir tane yeter bana. Şimdi Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Uy. Diyoruz arkadaşlar şöyle. Zıp. Bir daha hop hop hop. Oyunum biraz bir tık kastı. Ve zıp yaptık. Aa, orada bakırı gördüm ben mesela. Hop zıpladık. Öyle burası güzelmiş ya. Anasını satayım, ödüm bokuma karıştır. Ay demirlere bak. Demiri kır abi şöyle. Üç tane demir. Yani tadından yenmez. Şu an çok korkuyor. Aa yine demir. Alalım şöyle şunları da arkadaşlar. Beş tane demirim. Karlı yani. Birazcık derinlere gidiyormuş ya bu. Allah ezbillahimineşşeytanirracim. Abi aşağılara gidiyor ya bu. Odunum da yok ki. Bir de hazırlıksız geliyorum genelde ya salak gibi. Ananı satayım. Tamam, ben buraya yeniden geleceğim. Bu elması alacağız arkadaşlar. Bu elması alacağız arkadaşlar sizlerle beraber. Şimdi alacağız hatta. Yukarı çıkacağım ben. Eve gideceğim ben arkadaşlar. Böyle başınızı ağrıtmayayım, ben şöyle çıkayım bir. Bunu beraber alacağız sizlerle birlikte. otuz dakika olsa bile bu video alacağım ben. Çok uzun video zaten. Bir şey olmaz. Yapıp geleceğim demir kazmayı. Hazırlıksız gelirsek işte böyle. Burada da yapamayız zaten.
Şöyle bir gidiyoruz. O elması alacağız oradan. Bizim şu tarafta. Böyle gidelim. Benim oyunum hep bug'a giriyor arkadaşlar. Böyle çok artık doğmuyor. Yatacağız. Sonra kalkacağım. Şu demirleri ısıtıp bir tane üşenmeyeceğim, yapacağım. Geleceğim. Alacağım. Şöyle gelelim. Şu şeyler pişsin arkadaşlar bir. Şurada kampın ateşi. Kamp ateşinin burada. Ya böyle olacağız en iyisi yani.